Çok uzun süre endokrinoloji tedavisi aldım. Bak kullandığım ilaçlara geçiyorum. Saksa'nda, Bayat'ta bir tane de Almanya'da bir iğne vardı. Kullandım.
Ozempic.
Ozempic aynen.
Evet.
Kullandım. Başa geri döndüm. Psikolojik durumumu anlatıyorum başa geri döndüm kısmını söyleyerek. Olmadı. 2 yılım geçti ve psikolojim daha kötü oldu. Mide balonu kullandım ben.
Balon da takıldı.
Evet, takıldım. 4 kilo ya da 5 kilo verdirdi. <laughs> Tekrar verdiğim kilonun bir o kadarını geri aldım.
Evet.
Giden süreç acaba umutsuzluğun tekrar başı. Ben bu ameliyatı tüm bunların tamamını denemeden, bu kadar umutsuzluğa girmeden 3 yıl önce de olabilirmiş.
Bence suç işliyoruz.
Bence de.
İnsanları hasta bırakıyoruz.
Kesinlikle.
Bir şöyle dosyamıza bakalım. Bizim ameliyat öncesinde tansiyonumuz vardı ama ilaç kullanmıyorduk.
Tabii 19-10'lu bir müddet şey yaptık. Ufak ufak kullandık, bana verdiler ama ondan sonra yok, hiçbir şey kullanmıyorum abi.
Ama şu an ilaç kullanmıyoruz.
12-8 genel ölçtüğüm zaman da.
Mide yanması oluyor mu?
Yok.
Acısı.
Yok.
Ameliyattan önce vardı ama.
Tabii.
Tamam. Bizim hedefimiz 70-75 falan.
Hı hı.
Hedefe gelmişiz. Daha kilo vermezsin.
Abi ben bir 4 kilo daha veresim var yani herhalde.
Verebilirsin. Zaman var.
He.
Kilo yok ama.
Yo, ben bir 4-5 kilo daha vereyim de ne olur ne olmaz yani.
Ver. Ver ya.
Ben bir daha eski halime kesinlikle geri dönmek istemiyorum.
Allah korusun.
Yani onun için dönersem de eskaza dönmeyeyim de kes beni hemen. Yani tekrar kes midemi komple. Ben bir daha bu giydiğim konforu, yürüdüğüm konforu vesaire konforunu, yani bu konforu kaybetmek istemiyorum yani, net söyleyeyim.
Ya çok korkuyordun ama sen.
Abi aynen öyle. Bak şimdi şöyle. İnsan bilmediği şeyde korkma ihtimali çok yüksek. En nihayetinde vücudunun bir parçası alınıyor. Ama en son zihni insanın doğruyu söylüyor. Niye doğruyu söylüyor? Bende ek hastalıklar vardı. Sen de biliyorsun abi. Tansiyonum 19-10, şekerim 294'tü yanılmıyorsam eğer. Bugün itibariyle tansiyonum 12-8, şekerim de 90 falan.
Evet şu an 90 gelmiş.
90 falan olması lazım.
90. Evet.
Şimdi basit düz mantık. İnsan sadece şunu düşünse kafi. Hatta biraz uzatarak anlatacağım. Benim aile öykümün içinde yan hastalıklardan vefat etme ihtimali var. Babam 36 yaşında felç geçirdi.
Beyin felci.
Felç geçirdi, pıhtı attı. Babaannem kalp krizinden vefat etti. Yani bizde hastalık öyküsü var. Bu ameliyat eğer tehlikeli ise o hastalıklar bundan çok daha tehlikeli yani.
Aynen. Duygularımıza tercüman oluyorsun.
Ki aynen bu ameliyat tehlikeli değil ama o hastalıklar tehlikeli yani.
Çok daha fazla tehlike.
Çok daha fazla tehlikeli. Ve benim daha yaşayacağım yıllar olduğunu düşünürsem, Allah bilir tabii ki buna. Kesinlikle ve kesinlikle ameliyatın <laughs> riskli olduğunu ben %1 milyon düşünmüyorum ya.
Şöyle bak, her şeyin bir riski var.
Var.
Bu bir ameliyat elbette ama risk çok düşük kapalı yapıldığı için.
Çok düşük. Kesinlikle.
Ama çok güzel işte noktaya basıyorsun. Yani kilonun neden olduğu hastalıkların riski kat be kat fazla.
Bir bu abi kesinlikle fazla. İkincisi de insanların yanıldığı en büyük kısım yapmamız gerekenlerin tamamını uzman doktorlar söylüyor. Mesela biraz önce Dilara Hanım'la görüşür iken Bir sıkıntım var mı dedi.
Hı hı.
Yok. Ben ameliyat oldum. Sadece bir gün. Benim en sıkıntılı günüm narkozdan ayılma günümdü ya.
Evet.
Bak narkozdan ayılma, ağrım falan da değil.
Ameliyat günü.
Ameliyat günüm. O da narkozun verdiği etkiyle şey olmak.
Hı hı.
O narkozu atabilmek.
Evet. Uyku hali.
Ameliyattan kaynaklı bir şey değil yani bu.
Hı hı.
Onun haricinde benim herhangi bir sıkıntım bugüne kadar hiç olmadı. Nedeni de şu, insanların kaçırdığı nokta. Şimdi bu işin uzmanları var ki benim bildiğim en iyi uzman sensin. Diyor ki sana işte şu şekilde yiyeceksin, şu kadar yürüyeceksin, şunları şunları tam kullanacaksın. Bunun sonucunda da sana hiçbir şey olmayacak. Yani rengin atmayacak, güçsüz hissetmeyeceksin vesaire yapmayacaksın. Ben bunların her birini harfiyen uyguladım ve o günden bugüne kadar rengimde, vücudumda bir sarkma, bir halsizlik vesaire hiçbir şey olmadı. Demek ki bu işin Türkçesi şu. Söyleneni tam olarak yapıyorsan aldığın şey de tam olarak paket olarak sana sunuluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Eğer yapmadığın bir şey varsa oturup bir kendi benliğine bakıyor olmak lazım işin açıkçası.
Bir sıkıntı varsa sende bir şey var.
Aynen öyle.
Evet.
Çünkü tıp belli, yolumuz belli, başına yapmadığın şeyin karşılığı da belli. Ve net söylüyorum, ben bu ameliyatı keşke ve keşke 20 yıl ya, ameliyatın ilk yaşı kaçtı sallıyorum, 15 miydi?
12.
12 miydi?
Uygun hastada 12.
O zaman olsaydı.
Evet. Niye?
O zaman
Ne oluyordu? Kiloluyken ne eksik?
28 yıl o zaman ben 40 yaşındayım şimdi, boşuna beklemişim. Boşuna zaman öldürmüşüm. Günlerim vesairelerim boşuna. Şimdi spora da yazıldım. Hiçbir şey yapmadan, ben yorulmadan yürüyebiliyorum artık. 5. kata çıkabiliyorum.
Hı hı.
Gün içinde enerjim hani düşmüyor, böyle uyku hali. En basitinden hatta çok net söyleyeyim. Yastığa 10.30-11 dedim mi kafayı bir vuruyorum abi. Saat 8'e kadar 7'ye kadar deliksiz uyuyabiliyorum.
Uyuyordu.
Uyku apnesi sorunu vardı bende.
Evet.
Uyku apnesi diye bir problemim yok artık benim.
Nefes duruyordu.
Aynen.
Makine kullanıyor muydu?
Yok, CPAP vermişlerdi, kiloya bağlıydı. Zayıfla diye CPAP cihazı verdirmediler bana.
Kullanmadınız.
İşin açıkçası.
Ama o sabah uyandığında da 10 saat uyuttuktan sonra dinlenemiyorduk.
Tabii dinlenemiyorum. Şu anda yorgunluk yok, bir şey yok. Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Hani dünyaya tekrar sıfırdan yeni gelmiş gibi düşün. Kesinlikle yeni geldim ya. Ve o kadar yani bir saniye insan tereddüt edebileceği bir şey değil ya.
Çok şükür.
Yani şu içimdeki ruh halini anlatabilsem, yani bunu sözle değil de görselle bir projeksiyon cihazıyla yansıtabilseler, ya içimdekini gösterebilseler benim bir şey konuşmama tekrar gerek yok.
Bir gösterebilsem içimdekileri diyorsun.
Bir şey yapmama da gerek yok.
Evet.
Hiçbir şey söylememe falan da gerek yok. Çünkü insanların algısı şu şekilde, en nihayetinde doktordur, yüzü soğuk. Hocam sen ne anlatırsan anlat, en nihayetinde sıfatın doktor olduğu için çok fazla insanlara geçmeme ihtimali var ama karşı tarafta ameliyat ettiğiniz insanların gönlünü gösterebilseniz projeksiyonla, o zaman hiçbir şey anlatmanıza gerek yok.
Tabii. Tabii. Onu bilimsel olarak bir bulabilsek onu.
Heh.
O projekte edebildiği şeyi bir bulabilsek.
Kesinlikle hiçbir şey yapmanıza tekrar gerek yok.
Evet.
Yani buradaki kuyruk yemin ediyorum hastanenin dışına taşar. Yani böyle bir rahatlık, böyle bir konfor, böyle bir hayat güzelliği. Çoraplarımı giyebiliyorum ben ya.
Evet.
Bakın çok basit insani bir şey söylüyorum. Çoraplarımı giyebiliyorum diyorum.
Kilodan onu bile yapamıyorduk.
Aynen.
Bacak bacak üstüne atabiliyorum ben. Böyle bir şey varmış. Yani insanlar şu hareketi yapabiliyormuş.
Tabii. Tabii.
Ama ben <laughs> eskiden böyle bir şey yoktu. Bu hareket yapılabilen bir hareketmiş yani. Hareket edebiliyormuşuz, gülebiliyormuşuz. Yani böyle hayata daha pozitif bakabiliyoruz. Sadece şey olarak da değil yani. En basitinden bir şey alıyoruz ve giyiyoruz. Ben ilk defa beden korkusu olmadan bir şey alıyorum ve giyiyorum.
Mükemmel bir duygu.
Mükemmel bir duygu. Ben dünyanın en hasta adamı dahi olsam şu anda ki değilim.
Hı hı.
O psikolojik duygu beni iyileştirir ya.
Evet.
Bak bu kadar net söylüyorum yani. O psikolojik içinde bulunduğumuz duygu bizi başka bir boyuta taşır.
Tabii, tabii. Evet.
Ben şu anda hani bu halimi 100 yaşına kadar yaşarım diye şey yapıyorum. En nihayetinde hastalıkların temeli psikolojinin bozulması değil midir?
Yaşayabilirsin gerçekten.
Yani insan kendi kendine hasta edebilir durumda değil mi?
Büyük oranda sorumlu psikolojik etmenler.
Evet.
Tabii.
Bu durumda ben kendi kendimi çok mutlu hissediyorsam hastalıklarımı da otomatikman iyileştiriyorum demek.
Tabii ki. Tabii.
Hakikaten çok mutlu hissediyorum çünkü. Yani keşke bu ameliyatı 28 yıl önce olmuş olsaydım.
Hakan Beyciğim, bunların aynısını vakti zamanında çok iyi yaşadım ben. Şöyle diyorsun değil mi? Ya kardeşim böyle bir şey var diyorsun ya.
Var.
Ya niye kullanmıyoruz bunu ya?
Niye kullanmıyorum? Ya kesinlikle abi, yani en basitini söyleyeyim. Mesela ben uyku apnesinden dolayı bademciklerimi aldırdım. Burun ameliyatı, damağımı yarıp yukarıya aldılar. Yaklaşık 15 gün o çektiğim eziyeti bir ben biliyorum bir Allah yani.
O ameliyattan sonrasını mı diyorsun?
Ameliyattan sonrasında.
Evet.
O ağrılar, acılar, gözümden yaş geliyor. Her tarafım olmuş dikiş. Hiçbir şey ağzıma atamıyorum, yutamıyorum. Dondurma yemekten şu artık beynimi dondurayım diyorum o ağrıyı hissetmek.
Hı hı.
Şimdi o dönem böyle gözümün önüne geliyor. O çektiğim 15 günkü ızdırapla bu çektiğim bir günlük narkoz ağrısı, hani birinin acı işi 100 ise bununki 1 ya.
Evet. Ama sonuç tam tersi.
Ben 100'e karar vermişim, yapmışım ama 1'e karar vermek için uğraşıyorum.
Heh. O mükemmel, evet. Niye?
Bilmiyorum hani insan psikolojik midir, toplumda, çevrede algı mıdır?
Çevrenin baskısı mı yani?
Kesinlikle.
Hı.
Mesela en olumsuz olabilen adamın yan hastalıklarından dolayı en olumsuz olabilen bir tane örnek çıkıyor. Bir tane.
Evet.
Ama olumlu 99 tane örnek var. O bir tane örnek insanlara referans teşkil ediyor.
Çünkü hep onu gösteriyorlar.
Evet.
99 gösterilmiyor.
99'u gösteren hiç yok.
Evet. Evet.
Sorunun temelinde de bu var aslında. 99 tane çok güzel örnek var ve oransal olarak eğer bir şeye inanacaksam 99'a inanıyor olmam lazım benim.
Tabii ki. Tabii ki.
1'e değil. Ben kararı verdiğim zaman hiç pişman değilim. Yani iyi ki bunu vermişim, iyi ki o anda karar vermiş, iyi ki hani denk gelmişiz, iyi ki bu hastaneye gelmişim. Ya bir sürü iyi kim var benim burada.
Önce bir gelmiştin ama olamamıştın.
He, geldik olmadı, korkmuştum tekrardan geri gitmiştim.
Korkmuştun, evet. Kaç sene olduydu ya ondan?
1,5 yıl falan oldu arada.
Evet. Bir görüştük.
O 1,5 yılın boşuna giden 1,5 yıl.
<laughs> Olsun, daha gençsin.
Yani vallahi abi diyorum ya, yani bugüne baktığım zaman sana net söylüyorum. Ya dünya, ben çok şeyden pişman olmam. Bak çok samimi söylüyorum. Yani pişman olacağım şeyi de yapmam zaten.
Hı hı.
Ama bu benim en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi. Önce olmamış olmam. Yani şu ameliyat niye 20 yıl önce olmadıydım? Yani insanlar açık geniş düşünebilse var ya çok şey fark ediyor. Mesela diyelim ki özgüvenin patlıyor. Belki üniversitede çok daha başarılı olacaktım. O üniversite özgüvenim çok daha iyi olsaydı.
Tabii ya, tabii.
Sallıyorum belki dünyanın başka bir yerine gidecektim. O hımbıllığım olmasaydı.
Tabii.
Hayatımı belki çok daha başka dizayn edecektim. Belki çok daha başka bir yere gidecektim. Yani o görsellik, o sağlık vesaire o kadar biraz uzun ve geniş düşünürsek o kadar çok etkiliyor ki yani çok fazla değişkeni var ki biz orayı kaçırıyoruz aslında.
Kesinlikle.
Sadece sağlıklı mıyız, değil miyiz, ameliyat olsak mı, olmasak mı?
Tabii.
Bizim baktığımız bakış açısı şu kadarcık ama bakmamız gereken bakış açısı şu kadar. Çok fazla etkenimiz var yani.
Tabii. İşte hayallerini etkileyecekti, yaşam tarzını etkileyecekti, senin vizyonunu değiştirecekti.
Aynen. Kesinlikle.
Değil mi?
Aynen öyle. Ve bunların tamamı ben 28 yıl geç kaldım. Bir daha da bu hatayı yapmam yani.
Olsun, daha genciz. İnşallah zayıf olmaya borçluyuz şu mutluluğu.
İnşallah.
Zayıf kalmak lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya ben bir zayıflığım mesela insan kendi kendine şöyle diyor. Bak bu klişeyi ben itiraf ediyorum. Tombulum, sempatiyim, ben kendimi böyle seviyorum. İnsan kendini böyle sevmiyormuş. İnsan kendini böyle kandırıyormuş.
Evet, şimdi anlıyorsun onu ama.
Şimdi anlıyorum.
Evet, zayıflayınca.
Aynen öyle.
O zaman tabii.
Sevmiyormuşuz yani.
Şu mutluluğu tadınca, geçmişe bakınca.
Kesinlikle. Bana burada ilk geldikleri zaman şeyler dedi, hatta itiraf da ediyorum. Tipik klasik şey işte kurum gibi geldi. Yeni hayatına hoş geldiniz sloganlarıyla falan filan. Ya dedim işte doktor buranın da misyonu belli.
Aynen.
Yeni sloganlar, yeni sloganlar bu.
Ameliyat yapmaya çalışıyorlar işte.
Yeni hayatına hoş geldin. Yeni hayatımda ne olabilir? <laughs> Yani ne değişebilir? Yeni hayatım ne? Yani 40 yıldır yaşadığım bir durum. Yeni hayatım ne kadar yeni hayatım olabilir?
Ne yapacaksınız kardeşim bana diyordun.
Aynen. Sonra bu süreç ki bu dediğim süreç böyle aylar, yıllar falan değil. 7 ay ya.
Hı hı.
7 ay. Yaklaşık 7 ay yani. O kadar kısa.
Evet.
Yeni hayatmış.
Evet.
Yeni hayat buymuş yani.
Yalan söylemiyormuşuz. <laughs> Tabii ya.
Hakikaten yeni hayat buymuş.
Tabii. Kesinlikle ya.
Yani
Böyle bir mutluluk gerçekten yok.
kesinlikle yok abi.
Bak ben kilo alayım yarın ameliyat olurum. Hiç düşünmem. Samimi söylüyorum bunu yani.
Bana bak, ben bu şu kadar söylüyorum abi. Allah kilo almayı tekrar nasip etmesin, net söylüyorum.
Amin. Amin.
Ama kilo aldığımı hissedeyim. Yani böyle afaki falan da almama gerek yok. Ha burada yatarım. Yemin ediyorum yatarım burada. <laughs> Ki yani beni kes, beni parçala, al, dalağımı mı alıyorum, böbreğimi mi alıyorum?
Zayıflat beni. <laughs> Kes beni parçala.
Ne? Ya tüm organlarım feda. Ben bir daha eski halime geri dönmem. Yani değil.
O hayat değilmiş çünkü. Evet.
Kesinlikle değil.
Gerçekten boşuna yaşamanın bir anlamı yok. Kilolu insanlar var ya, ya iş enerjisi düşük, yaşam enerjisi düşük, ailede verdiği, gerçekten sosyal anlamda verdiği enerji düşük.
Aynen. Abi tamamını geçtim. Bak tamamını bıraktım. Ben şunu yaptım ya. 20 gün yıllık iznimden izin aldım. Sadece hareketsizliğimden dolayı 20 günümün 20 gününü yatak odasında geçirdim evde.
Evde geçirdim. Evet. Çok acı ya.
Bu kadar sıkıntılı.
Hı.
Ama ben 20 günlük izin aldım ameliyattan sonra. İstanbul'un tamamını dolandım.
Bu yaz diyorsun değil mi? Bu yaz öyle geçti.
Bu yaz yani ameliyattan sonra tamamını dolandım.
Kuş gibi zıplaya zıplaya.
Yani hiç bir yere arabayla gitme ihtiyacı da duymuyorum ben artık. Yorulmuyorum çünkü.
Yürüdükçe de mutlu oluyorsun.
Yürüyorum. Ben bunu becerebiliyormuşum diyorum. Yani vücudumun neler yapabildiğini sonradan anlıyorum.
Evet.
Mesela çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. İş ameliyatla çok alakasız olacak. Tat alma reseptörlerim gelişti benim ya. Ben bir şeyin tatlı ya da mesela örneksel olarak söylüyorum. Eskiden pirincin her türünü yerdim. Lezzetli ya da lezzetsiz.
Evet.
Hiç seçmezdim çünkü çok severdim. Bugün itibariyle lezzetsiz pirinç yemiyorum ben.
Evet.
Ağzıma tadı güzel gelmiyorsa tüketmiyorum ben onu.
Kalitenin tadına vardım.
Aynen.
Tabii.
Çok yani ameliyatın buna neden olabileceğini ben bilmiyordum.
Ya önceden tuhaf bir yeme bozukluğu vardı ya.
Evet.
Doldur yani mideyi doldur işte.
Çok fazla şeyi etkiliyormuş abi. Yani ben bir ameliyatın bu kadar insanın hayatında olumlu etkileyebileceğini sözün özü <laughs> vallahi çok şaşkınım. Çok da şaşırdım yani.
Tıpkı senin gibi düşünüyorum. Ben bu çok hararetli bir savunucuyum ya bu konuda.
Hı hı.
İnsanlara da inanarak anlatıyorum.
Hı hı.
Ben hiç kandırmıyorum. Hatta hastaya diyorum ki ya bak ben seni kandırmak için söylemiyorum.
Hı
Ama seni kafalamak için söylüyorum.
hı.
Seni ikna etmek için bunları anlatıyorum.
Doğru.
Ama bu anlattıklarım gerçek diyorum. O karar senin artık ondan.
Kesinlikle gerçek abi. Bak %100 buna katılıyorum abi. Bak insanların yanlışı, şimdi bak doktorlarımız hani yanlış demek bana düşmez. Haddim de değil. Diyor ki doğal yollarla zayıflayabilir. Bak burada iki tane problem var. Ben doğal yollarla bunu kendi inisiyatifimde becerebilecek bir adam olsaydım 40 yaşına kadar bunu yapabilirdim.
Yapardın.
Bu birincisi. İkincisi çok güzel bir şey.
Ve zayıf olmak da çok güzelmiş yani değil mi? Yapardın yani bunu bir şekilde.
Aynen öyle. Bunu da becerebilirdim.
Evet.
İkincisi, eğer bu bir tıbbi müdahale ise, bir insanın burnunu yaptırması da tıbbi müdahale ve bir yöntem ise, tedavi ise, bu da bir yöntem ve tedavi.
Ve tedavi ise evet.
Bu durumda bu yöntem ve tedaviyi denememem için benim inisiyatifime niye bırakıyorsun?
Kullanmak lazım.
Hocam ben bunu becerebilsem zaten yapıyorum.
Sen bu tedaviyi denememek için deli olmalısın.
Aynen.
Anladın mı?
Yani insanların anlaması gereken bu bir tedavidir ya.
Tedavidir. Önceden hastayız.
Bu bir ameliyat değil. Bu bir mide küçültme ameliyatı değil. Adımı korkunç.
Estetik bir ameliyat değil yani.
Aslında estetik falan bir ameliyat değil.
Evet.
Yani benim vücudumda örnek veriyorum kisti nasıl alıyorsa bir doktor bu odur. Beynimde bir tümör varsa bence o kadar da tehlikelidir. Beynimdeki tümör kadar. Bir kanser rahatsızlığı kadar tehlikelidir.
Evet.
Onun tedavisine nasıl müdahale edilebiliyorsa bu da aynı şekilde bir durumdur. Onun için düşünmenin bir mantığı yok. Bu kadar ince düşünüyorsa insanoğlu arabaya binmeyecek, yürümeyecek, bir yerden bir yere çıkmayacak, asansöre binmeyecek.
Kesinlikle.
Yani o halat kopabilir, araba çarpabilir, bacağın kırılabilir, inşaattan geçerken kafana çivi düşebilir.
Öyle.
Bunların da istatistiksel oranları eğer riskse o da bir risk yani.
Risk konuşuyorsak eğer, evet. Tabii.
Bu kadar basit.
O kadar.
Bu insanların kalplerinin ilk haliyle ikinci hallerini yansıtın.
Tabii.
Eğer bir hastalık kabul edilecekse aynen öyle.
Projekte edin diyorsun.
O zaman hastalık olduğunu Görebilirsin.
Tabii.
Yani zihninle yapma bunu. Bizim o dönemlerde kalbimiz bozuk, zihnimiz çalışıyor.
Tabii.
Ama psikolojik olarak kalbimiz bozuk olduğu için bu iyileşmeyi ancak bu iki farkta görebiliyorsun.
İçindeki seni yansıtamıyor.
Başka şekilde görebilme ihtimalim yok.
Tabii tabii.
Onu da ancak içinde olan anlıyor. Başka biri değil yani.
Tabii.
Çünkü senin affedersin tuzun kuru, örnek veriyorum hani bir şeyin var.
Aynen.
Hayat bakışın güzel. Hayatında böyle bir derdin hiç olmamış.
Kilonun ne olduğunu bilmiyorsun.
Hiç görmüyorsun ve benim hakkımda bir yargıya sahip oluyorsun.
Evet. Ve beni yanıltıyorsun.
Ve beni yanıltıyorsun.
Yanlış yola götürüyorsun beni.
Aynen öyle.
Tabii.
Onun için benim gibi düşünme ihtimalim mümkün değil. Birinin hasta olup olmadığını doktor neye göre bakıyor? Kan tahlillerini alıyor. Orada bir alanımız var. O alanın içinde yeşilsek tamam, genel değerlerimiz güzel.
Evet.
Sen şu anda durumun iyi. Benim ameliyattan önce madem verilere göre bakıyoruz biz bunu. Veriler ışığında doktorlarımız karar veriyor ya da insanlar.
Hı hı.
Benim ameliyattan önceki tüm verilerim kırmızı alan içinde. Ameliyattan sonraki tüm verilerim yeşil alan içinde.
Tamam, bu iş doğru işte kardeşim. Tabii.
O zaman yani bir karar vereceksen de orada da evra var yani.
Tabii. Tabii ya.
Neticesi itibariyle evra da burada.
Tabii.
Mesela bugün itibariyle tahlilim orada hocam, bakın yani işin açıkçası.
Bakalım.
<laughs> İnsan ona da karar vermiyor yani, daha ne yapabilir ki, ben anlamadım yani.
Şeker 90, kolesterol normal, böbrek fonksiyonları normal, karaciğer enzimleri normal, vitamin değerlerinden B12 iyi, demir iyi, B9 iyi, guatr hormon seviyemiz iyi, vücuttaki tuz mineral iyi, idrar tahlilimizde bir sıkıntı yok, kansızlığımız yok, kanımız gayet iyi, D vitaminimiz iyi ama yazacağım, D vitamini hep şey oluyor.
Tamam hocam.
Karın ultrasonumuzda da hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Değerlerim gayet iyi.
Ben diyorum ya, hani yırtınırcasına savunuyorum, savunmaya da devam edeceğim bu işi.
Hocam aynı durumu sözünüzü kesiyorum. Ben de bir fiil etrafımda kim varsa ne varsa anında anlatarak. Çünkü ben bu lüksü yaşadım ya. Yaşadım yani.
Tabii tabii.
Bir kişinin daha mutlu olma ihtimali ni değerlendirmek, hani oraya vesile olabiliyorsam ne mutlu bana ya yani işin açıkçası.
Topluma da katkıda bulunuyoruz. Kilolu bireyleri hayata döndürerek bunların iş gücünü artırıyoruz.
Kesinlikle.
Yaşam enerjilerini artırıyoruz.
Tabii. Evet.
Topluma verdikleri enerjiyle mutlu insan sayısını artırıyoruz.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Aslında kitlesel olarak da insanları etkilemiş oluyoruz.
Evet. Eğer ben bu konuya şu anda içsel olarak inanmasaydım ve bu söylediklerimin haricinde başka bir şey hissetseydim direkt yüzünüze söylerdim.
Elbette.
Bu iş yanlış.
Elbette.
Direkt de yani yapmayın yani.
Vazgeçin, yapmayın kardeşler. Evet, insanlara.
Ama ben kendim de o kadar <laughs> mutluyum.